Değerli dostlar, özellikle Türkiye'de şu son 6 aydır ve Kuzey Kürdistan'daki gelişmelerle ilgili düşüncelerimizi beyan etmek istiyorum. Özellikle 7 Haziran seçimlerinden sonra AKP hükümeti, Türk hükümeti çözüm süreci adı altında bir proje yürütüyordu. Bu aslında çözüm süreci değildi. Kürtleri çözme süreciydi. O zaman da bunu biz 2 yıl önce de toplantılarımızda beyan etmiş ediyorduk. Aslında burada bir samimiyetin olmadığını, çözüm diye bir politikanın olmadığını, bir projenin olmadığını, amaçlarının Kürtleri çözmek, Kürtler arasında nifak tohumu ekmek olduğunu belirtmiştik. Bu proje Dolmabahçe mütabakatıyla rafa kaldırıldı. Onların deyimiyle buzdolabına kaldırıldı ve Kürt halkına karşı topyekün bir saldırı başlatıldı. Tabii bu ırkçı saldırı topyekün silahlı saldırıyla da devam etti. Ve Türk hükümet yetkilileri özellikle bizim hiç yabancısı olmadığımız 1920'li yıllardan itibaren sürekli birçok hükümetin, birçok iktidarın ifade ettiği temizlik harekatı adı altında Kürt halkına yönelik soykırımcı bir politika izlenmektedir. Irkçı bir politika izlenmektedir. Dersim'de, Zilan'da, Sason'da, Ağrı'da da temizlik harekatından bahsediliyordu. Ermeni soykırımında, Süryani soykırımında da temizlik harekatından bahsediyordu. Şimdi de özellikle bu kelimeyi, bu kavramı hükümet yetkilileri ısrarla altını çizerek belirtiyorlar. Açıkça yani zihniyet aynı. Maalesef Türk düşüncesinin DNA'sında DNA çift sarmaldır. Türk düşüncesinin DNA'sı da çift sarmalıdır. Türkçülük ve İslamcılık. Bu bazen biri biraz öne çıkar, bazen biri diğeri öne çıkar. Ama bu hep devam eder. Bugüne kadar aslında bu zihniyet hiçbir şekilde terk edilmemiş ve aynı şekilde bugüne kadar devam etmiştir. Tabii maalesef, bunu da şu üzülerek belirteyim, bu hükümet 2 yıl önceki konuşmalarında herkesi şu veya bu şekilde yanılttı. Bizler de bu yanılmadan kısmi de olsa etkilendik. Bunu da burada ben kendi adıma kişisel olarak bir öz eleştiri olarak sunmak istiyorum. Kanmamalıydık. Yani çözüm diye bir mantığın olmadığını o zaman tespit etmeliydik.
Düşünce, Türk düşüncesi ıslahat planıyla, Şark ıslahat planıyla, takriri sükun kanunlarıyla, mecburi iskanla, Dersim, Tunceli pardon, kanunuyla bütün bu tarih boyunca 70 yıldır Kürtlere karşı maalesef evet soykırımcı bir politika izlemiştir, ırkçı bir politika izlemiştir. Bu politika aynı minval üzerine yürümektedir. Son Genelkurmay'ın çıkardığı bir belge var, bu çok önemli. Bu belgede resmen açıkça katliam emri verilmektedir. Yani bütün görevlilerin, devlet görevlilerinin, güçlerinin vur emri talimatı vardır. Özellikle Kürdistan'da son dönemlerde yapılan uygulamalar Cumhuriyet tarihi boyunca, belki biz çok bilen şahit olmadık ama en azından son 30 yılda görülmemiş bir vahşet uygulanmaktadır. Kürt şehirleri bombalanmakta, Kürtlerin mezarları bombalanmakta. Hiçbir dinde, hiçbir kitapta, hiçbir mezhepte bu yoktur. Kürtlerin mezarları bombalanmakta. Öldürülen gencecik kadınlar Varto Meydanı'nda veya Kürdistan'ın çeşitli merkezlerinde çırılçıplak soyularak teşhir edilmekte. Gencecik insanlar, sinemacı bir genç boynuna da, biz onu 90'lı yıllarda da gördük ama en son boynuna ip takılarak çekilmekte. Kürtler bugün maalesef cesetleri günlerce ortada kalmakta. Bunun kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur. Bu ırkçı politikaya, bu soykırımcı politikaya ki açıkça ifade ediliyor. Hitler'e de çağrışım yaptırarak, ki bu bilinçli bir şekilde söylenen bir kaf, Hitlerci bir politika izlenmektedir. Sokağa çıkma yasakları ilan edilerek aslında tanıksız bırakılmak isteniyor. Sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yargısız infazlar, faili meçhul cinayetler işleniyor. En son 3 Kürt siyasetçi kadının orada katledilmesi buna örnek. Savaşın hiçbir kuralı uygulanmamaktadır. Cenevre Savaş hukuku hiçbir şekilde uygulanmamaktadır. Savaş silahlı bir grupla devlet arasında sürmekteyse eğer bunun mutlaka bir hukuku olmalıdır. Yakalananlar esir muamelesi görmelidir. Savaşta ev, kadınlar, yaşlılar, çocuklar katledilmez. Maalesef burada Birleşmiş Milletler'in Çocuk Hakları Sözleşmesi bile ayaklar altına alınmıştır. 50'ye aşkın çocuk katledilmiştir. Yüzlerce sivil insan katledilmiştir. Binlerce insan tutuklanmıştır. Gözaltına alınmıştır. İşkence uygulamaya başlamıştır.
Kürdistan'da en önemlisi şu, özellikle Suriye'nin göçlerin buraya gelmesiyle birlikte Kürdistan'ı Kürtsüzleştirme planı söz konusudur. Bu tehlikeli bir plandır. Eğer Kürdistan'ın çeşitli, özellikle yurtseverliğin çok gelişkin olduğu yerlerde bu şey yapılırsa, çok yoğun olduğu yerlerde bu başarılırsa Kürt şehirlerine Arap nüfusunun ve Ahıska Türklerinin yerleştirilmesi, ki bu Cumhuriyet tarihi boyunca süregelen bir politikadır. Bunun da uygulama ihtimali vardır ve buna karşı bütün aydın çevrelerin, basının mutlaka tepki göstermesi gerekir. 2,5-3 milyon Suriyeli hala bekletiliyor ve Başbakan Davutoğlu'nun Alman Başbakanı Merkel'le yaptığı görüşmeden sonra dikkat ederseniz Amerika'nın ve Avrupa'nın hiçbir şekilde sesi çıkmamaktadır ve bu olaya ciddi bir şekilde sessiz kalmaktadırlar. Neden? Benim kanımca bu Suriyeli göçmenlerin burada bırakılması, kendi başlarına bela olmaması koşuluyla bütün bu uygulamalara sessiz kalınmaktadır. Buna karşı tepki gösterilmesi gerekir. Evet, Kürdistan'da gerçekten bir soykırım uygulanıyor. Buna hiçbir şekilde sessiz kalınmamalıdır. Türk basını ve Türk halkı maalesef sessizdir. Uluslararası basın yer yer tepkiler gösteriyor, sessizdir. Uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler, Helsinki, birçok uluslararası kurum ve kuruluş bu konuda sessizdir. Bunların mutlaka olaya müdahil olması gerekir. Mutlaka bunlara bütün herkesin çağrıda bulunması gerekir. En diğer önemli nokta, altında bunu da çizmek lazım, bu bir eleştiridir. Kürdistan'ın diğer parçalarında Kürt siyasi parti liderleri de bu olaya sessizdirler. Oradaki Güney Kürdistan halkı, Batı Kürdistan, Doğu Kürdistan'daki halk da kendi kardeşleri burada boğazlanırken maalesef hiçbir kitle hareketi yapmamaktadırlar. Buna radikal tavır koymamaktadırlar. Bu da bizim bir trajedimiz, bu da bizim bir acımız. Çünkü bundan bir yıl önce Doğu Kürdistan'da gençler vinçlerde sallandırılırken Batı, Kuzey ve Güney Kürdistan'da yine aynı sessizlik vardı. Bu sessizliğin ortadan kaldırılması lazım. Evet, uluslararası kuruluşlar, ABD, Avrupa, bütün herkes kendi menfaatleri doğrultusunda bu sessizliği sürdürürken Kürtlerin bu sessizliğinin kabul edilmesi mümkün değildir. Bunu eleştirmek gerekir diye düşünüyorum.
Bir an önce tarafların ellerini silahtan çekmeleri, tetikten çekmeleri gerekir. Bir an önce müzakereye oturulmalı ve bu askeri yol yol değildir. Bu tekrar tekrar denenmiştir ve hiçbir şekilde bunun bir çözüm getirmeyeceği ortadadır. Bunda ısrar etmek hem Türkiye'ye hem Kürdistan'a büyük zarar vermektedir. Hem Kürt halkına hem Türk halkına büyük zarar vermektedir. Burada heba olan, yok olan Kürt ve Türk gençleridir. Bunun için tarafları müzakere masasına çağırıyoruz.